Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size solucan üretim kiti nasıl yapılır onu göstereceğim. Elimizde şu şekilde bir plastik kabımız var. Plastik kabımızın altını matkabımızla, şöyle bir matkap kullandım ben. Matkabımızla deliyoruz. Solucanlar hava alsın diye, havasız kalmasınlar diye. Burada içinde kırmızı Kaliforniya solucanları bulunan mamamız var. Solucanlar alt kısma kaçmışlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Kırmızı Kaliforniya solucanların özelliği solucan gübresi yapımında kullanılması. Kartonlarımız var. Bunlar renksiz olacak. Kağıt da kullanabilirsiniz. Renksiz kağıt ve karton kullanabilirsiniz. Bunu alt yatağa koyacağız. Çünkü solucanlar bunu çok seviyor. Yiyorlar. Üremeleri daha hızlı oluyor. Burada %80 oranında ıslatılmış solucan gübremiz var. <clears throat> Bunu nasıl anlayacağız tam olduğunu? Yani sıktığınız zaman suyu çıkmayacak ama elinizde ıslaklığı hissedeceksiniz. O zaman tamam olduğunu görüyorsunuz. Burada da fermente edilmiş solucan maması ile benim daha önceden bekletmiş olduğum sebzeler var. Bu sebzelerin içinde neler var? Yumurta kabuğu, çay posası, sebze kabukları ya da çürümüş olan sebzeleriniz varsa onlardan koyabilirsiniz. Çay posası koyduk, yumurta kabukları koyduk. Bunlar ben bokashi kompostu der duymuşsanız o şekilde bir kabın içinde bekletiyordum. Hazır mamayla beraber ben bunları da karıştırdım. İlk başlarda hazır mama alabilirsiniz. Fermente edilmiş solucan maması şeklinde satıyorlar zaten. O şekilde alabilirsiniz ama daha sonra kendiniz de bunu üretebilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi nasıl yapıyoruz ona geçelim. Kabımızın alt kısmına biz kartonları yerleştireceğiz. Ben şöyle kargodan çıkan hasırlar da vardı. Bunları da kullanayım istedim. İster bu tarz bir şey kullanın. İsterseniz, yani böyle bir şey istemiyorsanız şu şekilde kartonlarımız var. Bu kartonlardan yayabilirsiniz. Alt kısma kartonlarımızı yayıyoruz. Üzerine ıslatılmış solucan gübremiz. Bundan ekleyeceğiz. Alt kısmına da bunu yayıyorum. Solucan gübresinin üzerine de hafif böyle sıkıştıracağım. Solucan gübresinin üzerine de buradaki solucanlarımızı ekleyeceğiz.
Gördüğünüz gibi bunlar bizim tarlamızın çalışanları olacak inşallah. Ben peki neden solucan üretim kiti yapıyorum? Normalde bunu gübre yapımı için kullanıyorlar. Ama ben daha çok bunları sebze yataklarının içine koyacağım. Sebze yataklarının içine koyacağım ki oradaki şeyler sürekli bir sirkülasyon olsun, toprağı zenginleştirsinler. Kabın içindeki bütün kalanların hepsini koyuyorum ki hiçbiri ziyan olsun istemem. Gördüğünüz gibi burada hareketliler. Evet. Sanırım hepsini koyduk. Daha sonra yayıyorum bunları. Bakar mısınız ne kadar sevimliler. Bu solucanlar normal solucan boyutundan daha küçükler. Hani bizim toprakta olan solucanlarımız daha iri oluyor ama bunlar biraz daha böyle minyatürler onlara göre. Arada büyük olanları var, yavru olanları var. Bakar mısınız vıcır vıcır, çok şekerler. Evet, bunları da yayıyorum. Hafif de dağıtıyorum. Burada birbirlerine karışmışlar. Alan küçük olunca büyük bir ihtimalle. Biraz şöyle bir gevşettim, rahatlattım onları. Belki solucandan tiksiniyor olabilirsiniz ya da korkuyor olabilirsiniz. Ama inanın çok zararsız, çok faydalı canlılar. Biz toprak dikim yataklarını yeni yaptığımız için içinde hiç solucan yok. Ben biraz bunlar kendilerine gelip üremeye başladıklarında bunları sebze yataklarımıza koyacağım. Şu şekilde yaydım. Bakın minnacık olanlar da var. Hiçbiri ölsün istemiyorum. Hepsinin içine girdiğinden emin olduk. Şimdi üzerine de mamamızı koyacağız. Sanırım bu kadar yeterli. Dediğim gibi mamaya para vermenize gerek yok. Evde siz kendiniz yapabilirsiniz. O zaman çok daha ekonomik olacaktır. Bu şekilde yayıyorum mamamızı da üzerine. Bu arada mamamızı da biz %80 oranında ıslattık. Nemli olması gerekiyor solucanların içinde rahat üreyebilmesi için. Çünkü onlar biliyorsunuz böyle çok ıslak yumuşakçalar. Yeteri kadar nem olmazsa kuruyup ölebiliyorlar. O yüzden bunu da biz %80 oranında ıslattık.
Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi bunlar yavaş yavaş yayılacaklar. Baktılar gıda çok, çoğalacaklar. Daha sonra da ben yeteri kadar kendilerine geldikten sonra sebze yataklarına yavaş yavaş ilave edeceğim bunları. Bu kadar serdikten sonra biz nasıl anlayacağız mamalarının bittiğini diye düşünebilirsiniz. Ne zaman ki solucanlar yüzeyde gözükmeye başladı, işte o zaman maması bitmiş demektir. O zaman tekrar mama ilave edeceğiz. Ve bunlar yemiş oldukları bu mamaları yedikten sonra alt kısımda gübre bırakıyorlar. Solucan gübresi. O alt kısım artık solucan gübresi olarak kullanılabilir haldedir. Onu alıyorsunuz, kurutmanız gerekiyor. Ham solucan gübresi oluyor ilk başta. Bir iki ay kadar bir olgunlaşma süresi oluyor. Güneşte kurutmanız gerekiyor. Sonra elemeniz gerekiyor. O ayrı bir konu aslında. Yani ben şu andaki tek amacım dediğim gibi solucan elde etmek. Bilmiyorum, ilerleyen zamanda belki gübremizi de yapalım diye düşünebiliriz. Ama gübre için ekstra farklı bir sistem kurmamız gerekiyor. Şimdilik bu kadar bizim için yeterli gözüküyor. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa onlara bir fikir olsun istedim. Herkese kolay gelsin.